Dün Zara'dan gelmişti görüntüler, bugünse Karaman'dan gelecek. Karaman'da hayırsever mahalle bakkalındaki borcu kapattı. Karaman'da bir hayırsever mahalle bakkalındaki veresiye defterini satın aldı ve borçları kapattı. Siyahser Mahallesi Muhtarı Ali Özhan aracılığıyla 915 sokaktaki bulunan bakkala giden hayırsever vatandaş yaklaşık 15 bin liralık borcun yer aldığı veresiye defterini satın alarak kapattı.
Buraya geldi. Biz de şaşırdık. Veresiye defterimizi satın aldılar. Allah razı olsunlar. Gelen müşterilerimiz çok sevindi. Herkes duacı.
Toplam ne kadar borç vardı?
15 lira vardı.
Ortalama 15.
Ortalama 15 milyardı. Ve herkes çok sevindi. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Ben yoktum dükkanda, o gün hanım vardı. Zaten dükkanda hanımın üstüne. Arkadaş muhtar vasıtasıyla gelmişler. Hayırsever arkadaş. Allah razı olsun. Defter satın almışlar, sağ olsun.
Hayırsever vatandaşlarımızdan birisi, Allah razı olsun. Muhtarım, ben hayır yapmak istiyorum dedi. Mahallede bakkaldan veresiye defterini alabilir miyiz dedi. Ben de tabii olur dedim. Allah razı olsun. Geldik, bakkalımızdan rica ettik. Veresiye defterini kapattırdık. Bir vatandaşımızın biri gelir sağ olsun. Muhtarım böyle yapmak istiyoruz der. Biz de getiririz bakkalımıza. Odundur, kömürdür, başka şeyler, erzak. Bunlar da alıverirler. Allah razı olsun.
Buyurun Mustafa.
Abla iki ekmek alayım.
Tamamdır.